Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.
Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah maşallah. Geç bakalım.
Dön oğlum dön.
Gel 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 gel. Kantar oğlum, kantar. Haydi oğlum. Haydi koçum. Haydi koçum. Haydi koçum. Ay. Haydi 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 koçum. Tüylerini bile yeni atmaya başlamış hayvanlar be.
Aynen öyle abi.
Anladın? Bu yalnız şöyle, bunun ortalaması aldığında daha düşükmüş. Oğlum bir sus. Yavrum bir sus.
Cengiz abi en ufaklarından, en ufaklarından biri buydu.
Geliyoruz. Birazdan geliyoruz. Bıçağı çekeceğim, az kaldı. Bir sus. En küçükleri bunlar da herhalde değil mi?
Abi geldiğinde bu çok küçüktü. iki yüz yirmi falandı yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar yine arpa, rota yem ve samanla baktığımız hayvanların tartımlarına devam ediyoruz. Bu hayvanımızın kırk beş gün önceki videosunu izleyeceksiniz. Şimdiki videosunu izleyeceksiniz. Bakalım kırk beş günde kaç kilo almış, hep beraber bunu görmüş olacağız. Öncelikle kırk beş gün önceki videosunu bir izleyelim. Tekrar size geri dönelim.
dört numaralı danamız. dört numara.
Abdülkadir, bu kırk beş gün önce kaç kiloymuş bu hayvanımız?
Abi bu da e, iki yüz doksan sekiz kiloymuş. kırk beş gün önce evet.
iki yüz doksan sekizmiş, şu an üç yüz yetmiş dokuz kilo eksi iki yüz doksan sekiz dediğimizde seksen bir kilo almış kırk beş günde. Bölü kırk beş dediğimizde bir nokta sekiz yüz gram gitmiş günlük.
Evet. ikinin altına düşen biri bu.
Aynen. Çarpı otuz dediğimizde aylığa vurduğumuzda elli dört kilo almış. Yani elli kilonun altına gene düşmemişiz.
Yine düşmemiş.
Şimdi şöyle, bu küçükmüş, bayağı bir küçük.
Çok küçük abi.
Aynen. Bu daha bu saatten sonra kilo almaya başlar. Sırtındaki tüyleri de zaten yeni atmaya başlıyor.
Aynen. Aynen abi.
O yüzden güzel kilo almış. elli kilonun altına düşmemiş. otuz beş derece sıcak var. Bu sıcakta bu kiloları aldırmak gerçekten çok iyi.
Ahırın içi kaç derece abi? Sen daha demin girdin bir söyle.
Ahırın içi de çok fena.
Belki de kırk derece, elli derece.
Yani ee, bunların yemleri de biraz, yem yemeleri de herhalde bu sıcaklarda biraz düşmüştür.
<laughs>
Enişte bakıyor bu hayvanlara. Ee, yaklaşık bunlar altı kilo tahıl yiyorlar değil mi?
Evet aynı. Hep sıradan abi.
dokuz yüz gram rota yemiyorlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bunlar günlük altı kilo tahıl, arpa, dokuz yüz gram rota yemiyorlar. iki iki buçuk kilo da sap saman yiyorlar arkadaşlar.
Saman.
Bunun haricinde herhangi bir şey vermiyoruz. Bunu çekelim. Hemen yeni bir hayvan daha getirelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.